Evet sevgili arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz. Şimdi de çok partili hayata geçiş.
Evet, önce bir kanunlarımızı göreceğiz.
Güzel bir dönem.
İşte halifeliğin kaldırılması gibi, tevzi tedrisat gibi. Şimdi biz hatırlarsak saltanatın kaldırılmasından bahsetmiştik.
Hı hı.
1 Kasım 1922'de saltanatı halifelikten ayırarak ortadan kaldırmıştık makamı. Fakat saltanatı kaldırdım da padişah aynı zamanda halife. Yani padişahlığın babadan oğula geçmesini kaldırdık da halife kim olacak o zaman? Demiştik ki Abdülmecid Efendi diye birisi halife olsun. Yani padişahlıkta ilerlemesin bu halifelik makamı. Ve halifelik tamam bir süre daha devam etsin. Ama eski Osmanlı Devleti'ni kurmak isteyen bir kısım insanlar bu halife etrafında birleşmeye başladılar. Yani eski rejimi, eski yönetim şeklini geri getirmeye çalıştılar.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu halifelik makamı da bir tehdit unsuru olmaya başladı yeni kurulan Türk Devleti için. O nedenle 3 Mart 1924 tarihinde yani saltanatın kaldırılmasından yaklaşık 2 yıl kadar sonra halifeliği de kaldırmak gerekti. Ve Abdülmecid Efendi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından halife seçilmiş olmasına rağmen artık bir daha bu görevi yapamayacak hale geldi.
Ben ayarlarım. <laughs> Sorun değil. Burası çok önemli olduğu için büyüttük arkadaş. Kocaman bakın buraya, tamam mı?
Daha iyi anlaşılsın diye.
Evet.
Osmanlılar'da padişah olmadığı halde halife olan tek kişi de Abdülmecid Efendi oldu. Çünkü Yavuz Sultan Selim'den itibaren hep padişah eşittir halifeydi. Burada bir farklılık doğdu. Peki niye kaldırıldığını aslında söyledik ama hani söylemediğimiz ne var? Yapılacak inkılap çalışmalarının önünde bir engeldi. Yani bir devrim yapıyor, yeni bir devlet kuruyoruz. Yeni bir devlet kurarken dini bahane ederek bu yenilik uygun değildir diyen bir merci var.
Hı hı.
Halbuki dinen uygun olan şeyleri de sırf yapılamasın diye reddeden bir merciye dönüşüyor bu. Yani kötü düşünceli insanların eline geçmeye başlıyor, kötü kullanılıyor.
Suistimal edilmeye başlanıyor.
Evet. Dolayısıyla da bu suistimali ortadan kaldırmak amaçlanmış. Kaldırılınca ne oldu peki? 3 Mart 1924 sonrası artık ne getirdi bu bize? Laiklik önünde bir adım atıldı. Yani din ve devlet işleri birbirinden ayrılacak. Çünkü halifelik dini bir makam. Oysa yönetimde söz sahibi olan padişah siyasi bir makamdı. Biz siyasette dini ayırmıştık ama din hala makam olarak devam ediyordu. Şimdi o da kalktı. İleride yapılacak inkılaplara uygun bir ortam arıyorduk. Suistimal ediliyordu. Kaldırınca bu suistimali de ortadan kaldırdık. Milli egemenlik, yani halkın kendi kendini yönetme gücü güçlendi.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi ile zaten vardı. İlk defa ortaya çıktı demiyoruz. Zaten vardı. Ama bu kaldırılınca güçlendi. Çünkü önünde bir set, bir engel kalmamış oldu.
Evet.
Ümmetçilik anlayışı da, yani dünyadaki bütün Müslümanları bir araya getirelim, hepsi bizim ülkemizdeki halifeye bağlı olsun anlayışı da ortadan kalkmış oldu. Çünkü artık halife yok, öyle bir makam yok. Aynı gün başka yasalar da çıktı. Yani 3 Mart 1924 Türk tarihi açısından, Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından önemli bir gündür. O yüzden hani bu tarihi ezberlesek daha iyi bile olur. Bu tarihte başka ne oldu? Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırıldı. Ne demek o? Şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğü var ya, onun eski adı ama İkinci Mahmut döneminde kurulan bir evkaf vekaleti var.
Hı hı.
İşte bütün Osmanlı'ya ait vakıfların, vakfiyelerinin birleştirildiği, muhasebe kayıtlarının tutulduğu vesaire çok karma karışık bir merci olmuş o. Ve çok başıboş hareket eden bir merciye dönüşmüş.
Hı hı.
Şimdi oradaki kayıtların artık vakıflar Osmanlı ile bitmiş oldu ya, oradaki kayıtların yeni kurulan devlete daha farklı şekilde intikal etmesi lazım. Yönetiminin düzeltilmesi lazım. O yüzden değişti. Yerine Şeriye için, Şeriye vekaleti için Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Müftülüğün o içinde olduğu ve Evkaf vekaleti yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Günümüzde her ikisi de zaten görevine devam ediyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ise yine aynı tarihte ortaya çıkan fakat eğitimle ilgili bir yasadır. Hani biz anayasadan bahsetmiştik ya, Teşkilat-ı Esasiye diye bir anayasamız vardı.
Hı hı.
Şimdi anayasadan ayrı olarak günümüzde de bir anayasamız var ama anayasa dışında başka başka yasalarımız var. İşte bu da anayasa dışındaki yasalardan bir tanesi. Neyi amaçlıyor? Eğitimde birliği amaçlıyor. Osmanlı Devleti'nde azınlıklar, işte yabancı okulların öğrencilerinin gittiği değişik eğitim yerleri, medreseler, Sıbyan mektep, yani değişik kademelerde ve birbirinden bağımsız pek çok okul çeşidi vardı. Herkes kafasına göre eğitim alıyordu, eğitim veriyordu. Hepsinde farklı dillerde eğitim veriliyordu. Yani aynı ülkede yaşıyorsun ama seninle aynı derecedeki sınıftan mezun olmuş biriyle konuşamıyorsun. Aynı şeyi öğrenmemişsin. Sohbet edemiyorsun yani bir yerden sonra. Dolayısıyla kültürel bir birlik sağlamak adına eğitimde bir birlik sağlamayı amaçladılar. Ve hem yabancı okulları hem de Türk ve Müslümanların gittiği okulları dediler ki Türkçe, tarih ve coğrafya dersleri mutlaka Türkçe olarak verilecek ve Türk öğretmenler tarafından verilecek ve müfredata uygun şekilde Türk müfettişler tarafından denetlenecek hale getirdik dediler.
Bir nevi Milli Eğitim'in ön çalışması yapıldı diyebilir miyiz buna?
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlangıç noktası diyebiliriz.
Başlangıç noktası.
Aynen.
Onun haricinde yine aynı gün aynı tarih. Neler aynı gün hemen onaylanmış bakın. Çok önemli günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti açısından da.
Evet.
Erkan-ı Harbiye Vekaleti yerine, yani savaşla ilgili bakanlık o, Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Günümüzde de devam eden başkanlık.
Ancak siyasetle ilgilenmesi engellenmiş.
Evet, çünkü milletvekilleri aynı zamanda askerdi. İşte artık dediler ki askersen askerliğe devam et, aynı zamanda siyasetle uğraşma. Çünkü askerin elinde silahlı bir güç var, baskıyla birilerine bir şeyleri kabul ettirme riski var. Yani ikisinden birini seçmelisin. Böylece baskı ortadan kalkmalı.
Hı hı.
Demokratikleşme adına daha uygundur dendi. Osmanlı Hanedanlığı'nın ise yurt dışına gönderilmesine karar verildi. Yani bir nevi sürgün diyelim.
Sürgün.
Hepsi aynı yere gitmedi. İşte İngiltere'ye gidenler, başka başka, yani Yeni Zelanda'ya giden bir hanedandan insanlar duyduk, Avustralya'ya giden falan. Dolayısıyla da niye böyle bir şey yaptılar sorusu var. Tabii ki yani yaşasalardı yeni ülkede.
İç isyanlara mı sebep oluyordu acaba?
Evet, onların etrafında birileri toplanabilirdi. Aynı halifenin etrafında toplananlar gibi ve yeniden eski Osmanlı'yı kurmaya çalışabilirlerdi. Yani yeni kurulan devlet için bir tehdit oluşturuyor.
Hı hı.
Zaten günümüzde Osmanlı Hanedanı'ndan olan kişiler Türkiye Cumhuriyeti'ne gelip dolaşabiliyorlar, yaşayabiliyorlar. Ama hak iddia etmeksizin tabii ki.
Evet.
Ve son olarak Harbiye Nezareti kaldırıldı. Harbiye, harp adı üstünde, yani savaşla ilgili, yine Erkan-ı Harbiye Vekaleti gibi. Savunma Bakanlığı, yani bize saldırıyı değil savunmayı nasıl yapacağımızı gösteren bakanlık kuruldu. Demek ki 3 Mart 1924 tarihi bir anlamda milat kabul edilebilir.
Harbiye deyince aklıma iki kelime geldi. Muhabere, muharebe. Bu iki kelimeyi öğrenciler sürekli olarak karıştırıyorlar. Muharebe, savaş demek değil mi?
Hı hı.
Muhabere ya da tam tersi miydi?
Muhaberat, muhabir.
Muhabirden geliyor, haberleşmeyi karşılıyor.
Evet.
Bu kelimeyi ben sürekli karıştırırdım lise. Hangisi savaş, hangisi iletişimle ilgili diye askerdeyken öğrenmiştim. Muhabere birliği vardı çünkü orada.
Karıştırmak mümkün ama birkaç saniye düşününce hemen mantıkla çıkarılabilir.
<laughs> Evet.
Arapça bilenler zaten rahat rahat çözüyor.
Hı hı.
Şimdi eğitimde yenilikler yapılacak, inkılaplardan bahsedeceğiz artık. Siyasette yenilikler yapılacak. Siyasetin büyük çoğunluğunu verdik diğer videolarımızda da.
Hı hı.
Yani pek çok alanda bir sürü yeniliği anlatacağız aslında. Yani inkılapların alanlarını vermiş oluyoruz. Şimdiye kadar bahsettiklerimiz ağırlıklı olarak siyasi alanda yeniliklerdi, inkılaplardı. Şimdi eğitimde neler olmuş ve de niye eğitimde yenilikler yapılmış? Tevdi tedrisat evet temel bir başlangıç. Değişmesi gereken şeyler var. Bu Çoklu yönetim şeklini, çoklu eğitim şeklini değiştirmemiz gerekiyor. Başka ne var? Bir kere çağdaş hale getirmemiz gerekiyor. Yani çağ dışı kalmış durumdayız. Artık yurt dışında, işte Avrupa'da olsun, başka yerlerde olsun öyle ileri teknolojiler öğretiliyor ki çocuklara.
Hı hı.
Biz bunu yakalayamazsak yarın öbür gün başka böyle bilime, teknolojiye dayanan savaşlarda zaten geri kalırız. Zaten bu sefer bağımsızlığımızı kaybedebiliriz. Çok tehlikeli. O yüzden çağdaş bir eğitim vermemiz lazım. Milli, demokratik ve laik bir toplum oluşturmak lazım. Toplumumuzun yapılan yeniliklerin nedenlerini anlayabilmesi. Yani niye halifeliği kaldırdık?
Hı hı.
Niye saltanatı kaldırdık? Bunu anlayabilecek, idrak edebilecek bir sosyal düzeye ulaştırmak önemli. Tabii ki eğitim birleştirmekten tevhid-i tedrisatta bahsetmiştik. Eğitimdeki ikilik ve karışıklığı önlemekte yine birleştirmekle zaten eşdeğer, aynı anlamlara geliyor neredeyse. Cumhuriyet rejimini güçlendirecek eğitim sistemi oluşturmak. Yani bakın demokrasiyi eğitime de entegre etmeye çalışıyoruz, yerleştirmeye çalışıyoruz anlayışı var. Yani bir öğrenci artık öğretmeninden niye bu sureyi ezberlemedin diye işte bağırış, çağırış duymayacak. Onun yerine başka, yani din dışında başka derslerde de eğitim alacak. Hem bilim teknolojide ilerleyecek hem de öğretmeniyle iletişimi değişecek.
Hı hı.
El kaldırıp soru sorabilecek. Eskiden kimi okullarda soru sorulduğunda bile şiddet <laughs> gelebiliyormuş. Şimdi o değişmiş oluyor artık.
Ki eskiden de ta Cumhuriyet öncesine gitmeye de gerek yok yani.
Yeni kurulan
Bundan 15-20 sene önce de bizim yaşadığımız durum ne yazık ki aynıydı.
maalesef. Günümüzde bile zaman zaman görüyoruz ama yani yasayla en azından bunlar korunmaya çalışılıyor.
Evet. Hı hı.
Ve kültür ikiliğini, yani çocuklar arasında bir kere dil farkını, ortak bir dil konuşabilmelerini sağlamak veya işte ortak bir coğrafya, ortak bir amaç doğrultusunda yaşamalarını sağlamak.
Hı hı.
Tevhid-i tedrisattan bahsettik de hani ne olduğunu anlattık da sonucunda ne sağlandı? Tamam, birlik sağlandı. Ama bütün okullar demin de sizin söylediğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Yani tek bir merkeze bağlı, tek bir denetleyici var. Böylece her okulda ne olup bitiyor, ne eksik var giderilebilecek duruma geldi.
Peki Milli Eğitim Bakanlığı adı verilmiş miydi o zaman acaba?
Evet, ilk Türkiye Cumhuriyeti olduğu için artık Cumhuriyet'in ilanından sonra o isimler veriliyor.
Verilmişti. Tamam.
Eğitimde devletçi, milliyetçi ve laik bir karakter kazandırıldı. Şimdi devletçi, laiği anlıyoruz, milliyetçiyi anlıyoruz da devletçi eğitimde ne alaka? Devletin ülkesinde yaşayan bütün gençlere, bütün öğrencilere sunduğu ücretsiz bir eğitim fırsatı. Onu kastediyoruz. Yani herkesin para ödemeden bu eğitimlerden belirli bir süreye kadar yararlanabilmesini kastediyoruz.
Hı hı.
Azınlık okullarının zararlı faaliyetleri de durdurulmuş oldu. Niye?
Hı hı.
Çünkü onlar örgütler kurabiliyorlardı. Okulu kötü amaçları için kullanabiliyorlardı. Engellendi.
Türkçe dersleri söyledik. Medreseler de kapatılıyor. Çünkü medreselerde bazıları artık o kadar çağ dışı kalmış ya da sadece din konusunda bilgi veren medreseler haline gelmişti ki bunların da yenilenmesi gerekiyordu. Denetlenebilmesi için de artık yeni yöneticilere, yeni bir eğitim şekline ihtiyaç vardı.
Ki yine isyan durumları da ortaya çıkılabilirdi orada oluşan eğitimlerde ne yazık ki.
Evet yani. Yabancı okullardan farksız hale gelecek çünkü.
Hı hı.
İlköğretim de zorunlu oldu. Parasız kısmını zaten devletçilikle birleştirdik hatırlarsanız. Dolayısıyla hem zorunlu hem parasız, yani gideceğiz. Mutlu olmamız lazım. Hem para ödemiyoruz hem üstüne bir şeyler öğreniyoruz. Öğrenmek en önemli şey. Eğitimde eşitlik sağlandı. Durumu olmayanlar da artık diğerleriyle eşit eğitim alabiliyor. Karma eğitim, kızlar ve erkekler arasında karma eğitim başladı. Şimdi biz 2.
Hı hı.
Mahmut döneminde görmüştük. Karma eğitim vardı ama bu her tarafa eşit şekilde yaygın değildi.
Yayılmadı.
Şimdi bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde karma eğitim var dendi ve kültür çatışması önlenmeye çalışıldı diyelim. Tam hemen önlenmiyor tabii, bu zaman alan bir şey ama önlenmeye çalışıldı.
Kolay değil ne yazık ki.
Medreseler Osmanlı Devleti'nde üniversiteye denk, yani lisans ve lisans üstüne denk okullardı diyelim. Ama bunlar da demin de bahsettiğimiz gibi yani dini ağırlıklı eğitim vardı. Bazılarını mesela Fatih devrinde kurulan Sahn-ı Seman.
Onu diyecektim ben de. Halbuki Osmanlı'nın o şaşalı dönemlerindeki eğitim dönemlerinde medreselerde pozitif ilimlerin de verildiğini biliyoruz.
Evet, ama hepsine yaygınlaşmamış. Bir de zamanla yozlaşmış. Bir de duraklamada şey vardı.
Hmm.
Beşik uleması sistemi vardı.
Hı hı.
Profesörün olduğu profesör, o bozulmaya başlamıştı.
Evet.
Yani yükselmedeki gibi kalsa hala çok güzel olurdu zaten ama maalesef o şekilde kalmadığı için bu sorun olmaya başladı.
Hı hı. Ya bir nevi medreselerin kapatılmasının sebebi de oralardaki yozlaşma artı yine suistimal diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle suistimallerin engellenmesi.
Hı hı.
Tanzimat'tan itibaren Batı tarzına eğitim veren okullar açılmıştı, izin veriliyordu. Ama bunlar demin de bahsettik, bu örgütlenmelerin beşiği haline gelmeye başladı. Dolayısıyla da işte Yunan isyanında, Sırp isyanında hep orada bir toplanmalar, birikmeler vardı.
Hı hı.
Yeni rejim karşıtları yetişiyordu bazılarında. Hepsine demeyelim. Bütün medreseler için aynı şeyi söylemek mümkün değil ama.
Hı hı.
Dolayısıyla da şimdi kültür ikiliği de, yani Türk ve Müslümanların kendi içinde de bir kültür ikiliği oluyordu.
Hı hı.
Din bilginine pek ihtiyaç olmaması, çünkü yeterince var, yani herkes biliyor. Günümüzdeki dönemle kıyaslamamak lazım. Hani herkesin en önem verdiği şey önce din bilgileri.
Hı hı.
Medreseler demin de bahsettik çağa ayak uyduramıyor ve tutucular kendi fikirleri doğrultusunda, kendi istekleri doğrultusunda, yani suistimal amaçlı adam yetiştirmeye başlıyorlar. Bu da geleceğe yönelik bir tehdit.
Onun dışında eğitimden başka siyasette de bazı demokratikleşme çabaları oldu. Yani demokratikleşme derken evet eğitimi demokratikleştirmeye çalıştık. İnsanlara bunu anlatmaya çalıştık. Halk kendi kendini nasıl yönetecek gibi. Ama bunu siyasette de uygulamaya geçirmek lazım. Yani çok fazla sesin halkın isteklerini mecliste mesela duyurması lazım.
Hı hı.
Mecliste duyurmak için tek bir tane partiyle bu işi halledemeyiz. Bir sürü parti olacak ki hepsi istekleri dile getirecek. Ama çok uzun süre Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi vardı. İşte bunun önüne geçmeye çalışmak için sadece bir parti olmasın demek için başka başka partiler kurulmaya çalışıldığını göreceğiz.
Tek parti.
Cumhuriyet Halk Partisi nasıl var peki? İlk adı Halk Partisi. Çünkü Cumhuriyet'in ilanından önce var. Cumhuriyet'in ilanıyla onun da başına Cumhuriyet kelimesini ekliyorlar. Ve ülkenin ilk siyasi partisi oluyor. Ve devletçilik ilkesini benimsiyor. Yani devlete ait, halka ait bütün ihtiyaçları, bütün yatırımları devlet kendi eliyle yapacak. Özel sektöre ihtiyaç duymayacak.
Hı hı.
Fakat zamanla bu yetersiz oluyor. Yani devlet her şeye yetişemiyor. Hani bir hastane mi yapılacak? İşte çok ücra bir köşede kalmış, işte yol yapılacak, köprü yapılacak, her tarafa eşit derecede yetişemiyor. O yüzden zamanla özel sektöre de ihtiyaç duyulacak ve yeni ekonomik politikalara ihtiyaç duyulacak.
Yani her şeyin dengeli olması gerekiyor.
Yeni ekonomik politika, evet, yeni ekonomik politikayı da yeni partiler üretecek tabii ki.
Hı hı.
Bu partide bu şeyi hikaye kısmını çok anlatmayacağım. Hani Halk Fırkası adını şöyle aldı böyle aldı ama bu partide amaç sosyal alanda halkçılık, ekonomik alanda devletçilik ilkelerinin gerçekleştirilmesini ve laiklik ilkesinin gerçekleştirilmesini sağlamak.
Hı hı. Evet.
Yani halkçılık derken şunu kastediyoruz. Halkın yararına devletin bir şeyler yapması. Bu bir şeyleri yaparken işte yol, köprü, hastane vesaire yaparken hepsini kendim yapacağım diyorsa devletçiliğe giriyor.
Hı hı.
Ama başkaları da yapacak diyorsa yeni ekonomik yöntemler ortaya çıkıyor işte. Yani halkçılık halkın ihtiyacının karşılanması, devletçilik halkın ihtiyacının sadece devlet tarafından karşılanması. İkisini karıştırıyoruz çünkü o yüzden üstünde duruyorum. Ordu siyasetten ayrılıyor. Genelkurmay Başkanlığı'ndan zaten 3 Mart 1924'ü söylerken bahsettik. Yani bu bahsettiğimiz olaylarla yakın tarihte olduğu için yeniden bir üstünden geçme ihtiyacımız oldu.
Hı hı.
Ordunun siyasetle bağı kesildi.
Bu arada demin de bahsettiğimiz gibi yeni partiler kuruluyor artık. Mesela Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Hemen o dönemlerde kurulan partiler Cumhuriyet kelimesini görürüz.
Hı hı.
Amaç Cumhuriyet ya, amaç demokrasi ya. Cumhur yani halkın istekleri ya, o yüzden yapıştırırlar hemen oraya. Amaç tabii ki demokrasiyi sağlamak. Ama kimler tarafından kuruluyor? Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar. Bunlar Mustafa Kemal'in arkadaşları değil mi?
Evet.
Mustafa Kemal Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurdu. En yakın arkadaşları da gidip ona karşı bir parti kuruyor. Şimdi bu olumsuz bir şeymiş gibi görünüyor.
Nankörler! Ama değil.
Ama değil. Çünkü Mustafa Kemal kendisi de istiyor. Ben tek başıma bir ülkeyi tek bir partiyle yönetirsem bu demokratik olmaz. Siz de kendi fikirlerinizi söyleyeceğiniz, beni eleştireceğiniz bir parti kurun diyor, bunu destekliyor hatta.
Eleştirilmek lazım.
O yüzden bunu nankörlük olarak görmüyoruz. Aksine Cumhuriyet'in desteklenmesi, geliştirilmesi için bir adım olarak görüyoruz.
Ülkelerde aslında muhalefet gerçekten tam olarak işlevini yerine getirdiği ülkelerde görüyoruz ki siyasi çarklar çok iyi işliyor.
Evet.
Ülke ekonomik olarak büyüyor. Neden? Atıyorum hükümet gerçekten de ekonomik bir hata yaptığında ya da saçma bir hata yaptığında uyarıyorlar. Fakat hükümet normal bir davranış, düzgün bir davranış gösterdiğinde de onu eleştirmekten ziyade destekliyorlar. Bu yaptığın doğrudur şeklinde. O yüzden çok seslilik bir noktada güzeldir. Hatta birçok noktada güzeldir arkadaşlar.
Fakat bunu çekemeyenler de var. <laughs> Oluyor. Diyorlar ki bu partinin içine biz padişah yanlılarını, halife yanlılarını sızdıralım yavaş yavaş. CHP'nin içine böyle bir şey sızdıramıyorlar. O zaman diğer partilere sızdıralım. Böylece işi parti yoluyla yani siyasetle halletmeye çalışalım diyorlar. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'nin içerisine eski yönetim şeklini isteyenler yerleşmeye başlıyor ve amacından ayrılmaya başlıyor parti. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Hatta bu partinin içine daha sonradan çıkacak olan bu Şeyh Said ayaklanmasını çıkaranlardan da insanlar sızmış.
Hmm.
İşte o zaman diyorlar ki bu parti ülke için <laughs> bayağı bir sızdırmış.
Parti de epey sızdırmış yalnız.
Bu parti ülke için çok ciddi bir tehdit oldu. Biz bu partiyi kapatalım diyorlar ve kapatıldı. Yani çok seslilik denemeleri için bir es verildi, bir ara verildi.
Hı hı.
Bu Şeyh Said isyanı nedir peki?
Geçeyim mi?
Tabii. Ne amaçla yapılmış böyle bir isyan? Bu partiyle ne gibi bir ilişkisi var? Şimdi biz Musul'u almaya çalışıyoruz. Lozan'dan kalan bizim sorunlarımız vardı Atatürk döneminde çözmeye çalıştığımız. Fakat Musul o dönemde dünya petrol rezervlerinin çok büyük bir kısmını tek başına elinde bulunduruyor. Yani Musul demek para demek. Yani petrol para <laughs> demek o dönemde. O yüzden de Musul'u isteyen bizden başka insanlar da var. Yani insanlar demeyeyim, devletler de var. Mesela İngiltere. İngiltere tabii kendi istiyormuş gibi göstermiyor. Diyor ki biz aslında burayı Suriye için istiyoruz.
Yani orası kendi topraklarında bulunması gereken bir yer. Biz Suriye'yi desteklediğimiz için Musul Türkiye'nin olmamalı. Şimdi biz Musul'a sahip olursak ekonomik yönden çok güçleneceğiz. Yeni kurulan bir ülkenin paraya sahip olması lazım. İşte İngiltere bize bunu vermek istemiyor. O yüzden de diyecekler ki siz daha bu isyanı destekleyip, İngiliz desteği var bu isyana, siz daha kendi içinizdeki isyanı bastıramıyorsunuz. Bir de gidip başka yerler daha almaya çalışıyorsunuz. Siz önce kendi iç işlerinizle ilgilenin diyorlar ve bize Musul'u yar etmiyorlar. Bir Ankara Antlaşması yapılır Şeyh Said isyanı sonrası. Yani bastırıldıktan sonra zor zar bastırırız o isyanı. Bu Ankara Antlaşması'nda da Musul petrollerinin belirli bir kısmını sınırlı süreyle bizim ülkemize verirler. Ve Musul topraklarından da hak iddia edemezsiniz derler. Hatta bizim ülkemiz şöyle bir şey yapmış bir süre sonra, birkaç sene o parayı almış almış almış. Demiş ki ya biz bu parayı bize toptan veriyorsanız toptan alalım. Yani senelerce bunu uğraşmayalım. İngiltere'de parayı toptan ödemiş. Bizi aradan çıkartmış. Orada Musul petrollerine eğlenmiş. Artık yıkandılar mı petrolle ne yaptılar? <laughs> Bayağı eğlenmişler yani. Ama şu anda yine sorunlarımız var.
Devam edeyim mi?
Hı hı. Şimdi olayın gelişimi var burada. Yine bu hikaye kısmı olduğu için işte hangi köyde çıktı, ne oldu falan yine siz göz gezdirirsiniz. Ama isyan çok zor bastırılıyor ve Fethi Okyar bu isyanla ilgili kişiler artık partide isimler duyulduğu için istifa ediyor. Yani ben böyle bir şeyin üstesinden gelemiyorsam bırakırım bu işi diyor. Yerine İsmet İnönü hükümeti geliyor. Artık devletin en önemli yöneticilerinden biri, yani başbakan.
İsmet İnönü hükümeti derken bu partinin başına mı geçiyor İsmet İnönü yoksa?
Yok. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda zaten. Fakat iktidarı yöneten bir hükümet var ya, yani bakanlar kurulu var, bakanlar var.
Evet. Evet. Bu bakanların başına İsmet İnönü geçiyor.
İşte o bakan kabinesinin başına geçmiş oluyor hükümetin.
Evet.
Bu dönemde tabii isyanı bastırmakta zorlanınca böyle isyanlar yine çıkar diye caydırıcı etkisi olsun diye takriri sükun, yani sıkı yönetim kanunu çıkartılıyor. Olağanüstü bir hal.
Hı hı.
Bu arada bir daha bunlar yaşanmasın diye aynı Kurtuluş Savaşı sırasında kullanılan İstiklal Mahkemelerinde yargılamalar gerçekleşiyor ve büyük çoğunlukla diyelim, hepsi demeyelim de büyük çoğunlukla bütün bu isyanı çıkaranlardan tutuklananlar idam ediliyor. Sonuçlarından zaten bahsetmiş olduk ama üstünden geçeceğimiz şu var. Çok partili hayata geçiş denemesi başarısız oldu. Yani biz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapanmasıyla yeni bir partiye kadar bir şey yapamayacağız. O yeni parti kim?
Serbest Cumhuriyet Fırkası. Yine içerisinde Cumhuriyet kelimesi var. Bu parti de yaklaşan bir ekonomik kriz var. 1929 yılında dünyada bir ekonomik kriz çıkmış. Ama bütün dünyayı etkilemiş. Amerika başlangıç noktası herkesi etkiliyor. Sıra bize de gelecek. Bizim ekonomimiz de bozulacak. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulma amacı da bu yaklaşan ekonomik krizi, yani içinde bulunan ekonomik krizi çözmek. Ne yaparız da bundan en az etkileniriz?
Hı hı.
Öyleyse Cumhuriyet Halk Partisi'nin o sahip olduğu devletçilik ilkesi vardı ya, ona bir alternatif getiriyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki karma ekonomi, yani serbest piyasa ekonomisi. Hem devletin hem özel sektörün bir arada olduğu bir ekonomi çeşidi oluşturalım ve bu krizden bu şekilde sıyrılalım amacı var. Fakat hani o yeni eski devlet şeklini isteyenler vardı ya, yeniye karşı olanlar. Bu partinin içine de sızıyorlar.
Anam ya.
Onlar her yerde o dönemde. Dolayısıyla yavaş yavaş bu parti içinde de devletin ve yönetim şeklinin karşıtları, yani rejim karşıtları oluşuyor. Parti programına bakalım. Kurulma nedeninden bahsetmiş olduk ama programda ne var? Serbest ekonomi. Testlerde göreceğiz. Liberalizm. Liberal özgürlükle ilgilidir zaten.
Hı hı.
Özgür, serbest olan ama ne serbest? Ekonomi, para dolaşımı serbest. Her şeyi devletten beklemeyin. Devletin yetişemediği yerde hastaneyi özel girişimciler yapsın. İşte köprüyü özel girişimciler yapsın. Parası olan halkın ihtiyaçlarını karşılasın mantığıyla kurulmuş. Kurucusu Fethi Okyar, hatırlarsanız hükümet başkanlığından istifa etmişti. Az önce söyledik. Ve Fethi Okyar bunu denerken ilginçtir ki İzmir'de Menemen olayı meydana geliyor. Nedir o? İzmir'in Menemen denilen bölgesinde bir askerin şehit edilmesi. Ama rejim karşıtları tarafından ve Allah Allah işte din elden gidiyor nidalarıyla devletin doğrudan devletin koruyucusu olan askerine saldırılması.
Hı.
Dolayısıyla da bu askere saldırılmasının içerisinde, bu Menemen olayının içerisinde Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilişkisi olan insanlar ortaya çıkıyor. Hani nasıl Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda Şeyh Said isyanı ile ilişki vardı. İşte burada da Menemen olayı ile ilişki var. Dolayısıyla bu Fethi Okyar için şöyle bir durum yaratıyor. Diyor ki ben bu partiyi böyle şeyler için açmadım. Feshediyorum, kapatıyorum partiyi diyor.
Ama öncekini de kapatmıştı ya da istifa mı etmişti?
Orada hükümet başkanı olarak istifa etmişti. Partiyi değil de partiyi devlet kapattı zaten orada.
Niye? Hı hı.
Burada kendi partisini kendi kapatmış oluyor, feshediyor.
Menemen olayının detaylarına gelirsek bir asker dedik. Asker aynı zamanda asteğmen matematik öğretmeni ve adı Kubilay. O yüzden bu olaya Kubilay olayı da denilir. Ve Derviş Mehmet'in önderliğinde ve etrafına toplanan diğer kişilerin önderliğinde din elden gidiyor, şeriat isteriz. Yani eski yönetim şeklini, eski hukuk kurallarını geri isteriz diyerek bu askerin şehit edilmesiyle başlayan ve isyanın o anda çevredeki birçok yere yayılmasıyla devam eden bir süreç. Ve isyan bastırılıyor. Hatırlarsak İstiklal Mahkemelerini söylemiştik. Şeyh Said isyanında yine İstiklal Mahkemeleri kuruluyor. Ve bu isyanda parmağı olan herkes İstiklal Mahkemelerinde yargılanıyor. Tabii ki partinin kapatılmasına neden olduğu için çok partili rejim denemeleri için sıkıntı yaratmıştır. Bir ara verilmesine neden olmuştur. Burada da Menemen'deki Kubilay anıtını görüyoruz. Öldürülen askerin anıtı. Halkın istek ve şikayetlerinin meclise daha iyi yansıması için çok partili hayat denendi. Yani demokratik bir adım yeni partilerle atılmaya çalışıldı. Ama halk buna hazır değildi. Dolayısıyla partilerin her ikisi de açıldığı gibi kapandılar. Ve 1950'de, aslında 46'da yani 50'ler diyelim, Demokrat Parti'nin kurulmasına kadar Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidarda oldu. Hatırlarsak yani Cumhuriyet'in ilanından 50'ye kadar geçen süreç bayağı uzun bir süreç.
7 sene.
Dolayısıyla da tek parti yönetimi gerçekleşti.
Ki öyle devam etseymiş padişahlık sisteminden farksız olacak yani son dönemlerdeki özellikle.
Evet. Evet. Dolayısıyla da bitmiş olması gerekiyor.